Ortasına tereyağı mı geliyor?
Kebap yağı bu.
Kebap yağı. Ha, altındaki yağdan.
Evet.
Ha, ben o yağ araya gidiyor diye üzülmüştüm ya.
Evet.
Güzel oldu.
Yok, hayır.
<laughs>
Baharatların dışında kuzu etimiz var.
Evet.
İşte nohutumuz var.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Tokat. Tuttum bu sefer de Tokat'a geldim. Ne demiştim? Bu sene iki bin yirmi bir yılında gezilmedik şehir bırakmamaya çalışacağım. Her şehirde en az bir tane videomuz olacak. Burada da en sevilen, en beğenilen mekan olarak Pirhan'ı gördüm. Pirhan'da hem yöresel Tokat'ın bir kebabı var. Tokat kebabı, bir de yöresel yemekler yapıyorlarmış. En merak ettiğim keşkek. Keşkek Türkiye'nin her tarafında farklı yapılıyor. Burada da başka bir türlü bir keşkek yapılıyormuş. İkisinin de sırrını öğreneceğiz. Fiyatlarına bakacağız, lezzetlerine bakacağız. Hepsini teker teker size anlatacağım. Başlıyoruz. Mekan Tokat merkezde Meydan e, Cami, değil mi? Doğru söylüyorum. Meydan Camii'nin hemen arka tarafında böyle bir han aslında. Adından da görüldüğü üzere kocaman bir alanı var. Dış mekanı, iç mekanı var. Biz iç mekanda yemek yiyeceğiz. Ee, dış mekanına da şöyle bir şey koymuş. Yani pandemiden dolayı mı konmuş? Öncesinde de var mıydı bilmiyorum ama şöyle e, ayrı ayrı bağımsız bağımsız yemek yiyeceğiniz yerler var. Öncesinde de varmış. Şeyi de aldım. Sufleyi. Şöyle kahvaltı da veriyorlarmış ama bizim ana unsurumuz, bugün odaklanacağımız şey bir tokat kebabı, iki keşkek olacak. Şurada V I P salonları falan da varmış. Böyle bayağı kocaman bir tesis burası. Hadi girelim bakalım neler göreceğiz. Kolay gelsin, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Vallahi İstanbul'dan tuttuk geldik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ee, mekan bu ara çok şık. Böyle tarihi bir yerdeyiz. Ee, ama sizin de müsaadeniz olursa mutfağa gidelim. Mutfakta hem sizin yemeklerinizi konuşalım hem de beraber hazırlayalım, olur mu?
Elbette, elbette. Hoş geldiniz. Tabii, buyurun.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Orada halinizi hatırınızı soramadım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. İyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok iyiyiz. Biz de geldik. Tokat'a ilk defa geliyorum ben.
Allah iyilik afiyet versin. Tokat'a ilk defa geliyorsunuz. Tokat'a ilk defa gelenler genellikle umdukları Tokat'la buldukları Tokat arasında menfi güzel farklar olduğunu söylerler.
Evet.
Siz nasıl buldunuz?
Daha yeni başladık aslında. Ben önce yemeğin, yemeğinize bakacağım. Ondan sonra artık damağımda ne bıraktıysa o anlamda yürürüz gideriz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdi tokat kebabı e, şehrin markası artık olmuş.
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Şimdi Tokat kebabımız bizim e, Tokat kadar meşhur.
Hı hı.
Tokat'a gelen her misafirimizin gelmeden önce gittiğimizde ne yiyelim diye sorduğunda karşısına çıkan gerek sosyal medyada gerek internet ortamlarında gerekse tanıdığı bildiği Tokatlılardan alacağı ilk cevap mutlaka tokat kebabı yiyin demek olur. Tokat kebabı bizde yüzyılları aşan bir tarihi var.
Evet.
İşte özel bir fırını var gördüğümüz gibi. Efendim E, tokat kebabı Tokat'ta yetişen meyvelerin ve kuzuların birleşmesiyle yapılan bir şey.
Hı hı. Evet.
Tabii bu tat yıllar içerisinde e, o günden bugüne yapıla yapıla belli bir e, standarda ulaşmış. Yiyen insanların ağızlarında unutulmaz tatlar, lezzetler bırakan güzel bir yemeğimiz.
Ya zaten kuzu varsa bir kebapta benim için iyidir. Çünkü biz Adana'da kebabı kuzuyla yaparız ve alıştık yani o, o tada alıştık. Hı hı.
Elbette bizim kebabımız biraz e, Anadolu mutfağının işte doğuyla batının sentezi gibi. Doğuya gittikçe daha ziyade et, batıya gittikçe daha ziyade sebze olur. Biz e, kendi sloganımız olarak da diyoruz ki biz hem eti hem sebzeyi, et ile sebzenin en mutlu izdivacıdır tokat kebabı diyoruz.
Çok güzel.
Böyle sentezleyip insanlara sunuyoruz. Ne doğudaki kadar et yoğunluklu, ne batıdaki kadar etsiz sebze yoğunluklu. İkisini meczedip bu ocağımızda ustalarımızın mahir ellerinde Tokat'ımızın güzel karayaka kuzularının e, böyle pirzola etlerinde kuyruk yağı ile birlikte patates, yerli biber, tokat biberi, yerli domates ve patlıcandan ibaret.
Evet. Evet. Hı hı.
Tabii bir de sarımsağımız var. Ustacığım sarımsaklarımızı da koyalım, çekilsin.
Ustamızı, ustamızı da alalım. Yavaş yavaş da başlayalım yapmaya.
Evet usta sen de gel şöyle. Onu şunun içine koyalım.
Evet, şimdi başladı usta. Önce patlıcandan. Patlıcanlar böyle iri iri doğranıyor herhalde ustam.
Evet.
İri iri patlıcanlar doğrandı. Anladığım kadarıyla bütün, evet, tuzladı da bu arada. Ee, anladığım kadarıyla bütün malzemeler böyle iri doğranıyor.
Aynen.
Şöyle aldık. Şimdi bir, şeyde patlıcan kebabı yaparlar Urfa'da, Antep'te.
Evet.
Belli e, bölgeden alırlar. Birecik patlıcanıyla yaparlar. Burada öyle bir durum var mı yoksa Tokat'ın patlıcanı?
Bizde, bizde tabii ki asıl olan yerli patlıcan.
Hı hı.
Ancak e, şimdi mevsimler uzadı.
Evet.
Geçmişte tokat kebabı yazın yapılan belli mevsimlerde işte Nisan, Mayıs aylarından başlayıp Kasım'a kadar devam eden süreçte yapılan bir şeydi. Şimdi e, senenin her günü yapılabiliyor. Ancak tabii ki gene de diyoruz ki mevsiminde yapılan kebapla arasında illaki bir fark oluyor.
Tabii. Ne yapayım?
Bizim tokat kebabı dediğimizin altında yatan, kullanılan her malzeme Tokat'ta yetişen, üretilen, e, çiftçimizin, köylümüzün ürettiği malzemenin işte böyle mahir ellerde gelen misafirlerimize sunulması.
Oo, şimdi kuyruk yağı bu kadar işin içinde varsa bu bunun lezzetsiz olma ihtimali zaten yok.
Evet.
Güzel diziliyor. Ben ilk, bu arada ilk defa yiyeceğim. İlk defa da görüyorum görüntüsünü.
İnşallah.
Bir pirzola, bir kuyruk yağı, bir patlıcan, bir patates. Yani yine çok şanslı bir günümdeyim.
Acı.
Ustam patronu yolladığımız da iyi oldu ya. Biz baş başa kaldık. Ben ustaları daha çok severim. <laughs> Başka neler yapılıyor bu dükkanda ustam?
Ya servis yapılırken tekrar gene konuşuruz.
Konuşuruz.
Ben oraya uğrayayım geleyim.
E, kebap harici tabii bir de çeşitlerimiz var.
Hayır.
Pide çeşitleriniz var.
Tabii tava yemeklerimiz var.
Onları
Tokat'a, Tokat'a özgü neler var ustam?
yok gelince anlatayım.
Tokat özgür işte dediğimiz gibi e, tokat kebabı.
Kebap dışında.
Yok şunu kesiyor ya, araya sokmayalım.
Kebaptan hariç işte tokat keşkeğimiz var.
Onları
Keşkek harika.
Batımız var.
anlatacağız işte gelince.
Bakla dolmamız var.
Süper.
Keşkeği de gösterebilirsiniz başkanım.
Keşkeği de göstereceğiz birazdan. Bu önce kebaptan bir başlayalım. Şimdi iki tanesi bir porsiyonsa bayağı böyle kallavi bir et yemiş oluyorsunuz. Kallavi bir kebap yemiş oluyorsunuz. Yaklaşık her birinde dört tane e, pirzola var. Sekiz tane bir porsiyona giriyor. Bayağı iyiymiş.
Evet, bir, por bir porsiyon oldu işte.
Şu domatese geç yavrum.
Bayağı iyiymiş.
Domatesi sarımsağa geç.
Geçeyim başkanım, şimdi onlara geçeyim.
Biberi, sarımsağı.
Şimdi ne oldu? E, tokat kebabımızı şöyle yaptık. Yanında da böyle tüm tüm domatesleri yine aynı şişlere dizdiler.
Evet.
Ardına ufak patlıcan da koydu. Tutsun diye domatesi. Onda mı kuyruk yağı girecek?
Bu biberine sarımsak kuyruk yağı.
Biberle sarımsağı da kuyruk yağı.
Evet.
Valla ben e, bu, şimdi şeyde Adıyaman'da yediğimiz bazı kebaplar var.
Keşkeği servis edebilmek için.
E, biberlere, sarımsaklara falan kuyruk yağı koyuyorlar. Çok lezzetli hale getiriyorlar ama burada yağ içinde kalacak mı? Dibe mi çökecek? Ben onu anlamadım.
Ya yağ üzerine aşağı akıyor. Tabii yağın, e, kuyruk yağının şeyle
Şimdi
Büyük bir çoğunluğu aşağı iniyor.
kızarma yapıyor. Tabii tabii.
ocakta pişerken göreceksiniz. Bu yağ eriyerek bu sebzelerin de tadıyla, raihasıyla birbirine karışarak iniyor aşağıya doğru.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu şişte gördüğünüz sebze ve et ve kuyruğu, kuyruk yağı birbiriyle lezzeti karışıyor.
Çok güzel. Sarımsaklara da bir kuyruk yağı girdi.
Aynen.
Yine bütün bütün attılar sarımsağı içerisine.
Kebabın olmazsa olmazı kuyruk yağıdır.
Evet. Severiz. Şimdi bir de Tokat'ın keşkeği meşhurmuş. Şimdi farklı yerlerde keşkek yedik. Buyurun ustam alalım onu da. Ee, mesela Afyon'da yemiştim. Üzerine kaymak koyuyorlardı. Kaymakla bütünleştiriyorlardı. Burada da daha farklı bir şekilde yapılıyormuş. Ahmet Bey bize onu, onu da anlatacak şimdi.
Şuraya.
Alalım önümüze.
Evet.
Şimdi.
Sonra. Evet, sizlerin de ifade ettiği gibi keşkek Türkiye'nin her ilinde var aşağı yukarı.
Evet.
Yani ancak bizim keşkeğimiz Türkiye'nin başka hiçbir yerinde yoktur. Arasındaki fark da diğer keşkekler dövülerek, ezilerek bulamaç haline getirilir.
Evet, doğru.
Bizim keşkeğimiz, bir kaşık alayım çocuklar.
Biraz sonra tadına baktığınızda da göreceksiniz. Bu Tokat'ın civarındaki mesela Merzifon'un keşkeği meşhurdur.
Hı hı.
Mesela Karadeniz'de tavukla yapılır. Efendim. Ancak bunlar bir bulamaç haline döverek bir macun haline getiriliyor.
Şöyle size zahmet şöyle bir göstereyim bize.
Bizim keşkeğimiz böyle lop lop etli, eti de böyle lop lop kalır.
Diri. Hmm. Et de diri kalıyor. Buğday da buğday da diri kalıyor.
Buğdayı da yarmamız böyle tane tane kalır.
Evet. İçinde ne var peki? Yani buğday ve şey dışında, et dışında.
İçinde keşkeğe kullandığımız baharatlar var. Bu baharatların dışında kuzu etimiz var.
Hmm. Evet.
İşte nohutumuz var. Bir de yarma dediğimiz buğdaydan keşkeklik yarmamız var.
Evet. Çok güzel. Peki bazı yörelerde düğün yemeği olarak verirler. Bazı yörelerde böyle bir dini ritüel olarak verirler. Burada da öyle midir?
Hayır, bizde keşkek genellikle eski fırınlarımızda pazar sabahlarının kahvaltı sofralarında yenilir. Bir başka pazar kahvaltısında yemek olarak yenilir.
Pazar kahvaltısında yemek olarak. Çok ilginç.
Ayrıca bizim gene kültürümüzde olan sabah namazından sonra akşamdan ekmek yapılan fırının sıcağı boşa verilmez. Akşamdan kazan hazırlanır. Keşkeğin pişme süresi gayet uzundur. beş altı saati, yedi saati bulduğu olur.
Evet.
Sabah namazından çıkınca da keşkek fırından alınır, doğruca hamama gidilir. Hamamda keşkek yenilir, banyolar yapılır. Ondan sonra da evlerine herkes gelir. Güzel bir pazar mesaisi, dinlenmesi, uykusu neyse yapılır. Keşkek bizde eskiden beri, tabii şimdi her öğün bulunuyor, her öğün yeniliyor.
Ama eskiden bir kahvaltılıkmış.
Öğlene de akşama da. Eskiden fırının aynı zamanda da bir ta- tasarruf şekliydi.
Tabii.
Fırının sıcağı boşa verilmezdi yani. O fırındaki sıcak sabaha kadar da
Evet, bak. Bakır kazanlarda pişiyor ve kahvaltılık yeniyor. Bizim orada bir enerji versinler diye hani e, tarlada çalışan çok ciğer yenir kahvaltıda Diyarbakır'da, Urfa'da, Adana'da.
bakır kazanlarda keşkek yapılır. Evet. Evet.
Burada da keşkek yeniyormuş. Farklı bir kültürü öğrenmiş olduk.
Keşkek yenilir. Bu da çok tok tutar, çok e, kallavi bir yemektir yani.
Evet, tabii tabii. Bir yandan buğday, bir yandan baharatlar, bir yandan o et.
Evet.
Çok lezzetli bir şey yiyeceğim gibi duruyor.
İnşallah yediğinizde siz de fark edeceksiniz. Türkiye'nin başka yöresinde böyle bir keşkek yemediniz. Bunu iddia ediyoruz. Keşkekte de biz Pirhan olarak özellikle iddialıyız. Keşkeklerimizi bizim başka illerde olan hemşehrilerimiz bildiği için bize sipariş ederler. Böyle kazanıyla bozmadan şu anda da iletebiliyoruz.
Oo.
Yani Türkiye'nin her tarafına keşkeğimizi gönderiyoruz.
Çok güzel. O da güzelmiş. Elinize sağlık. Şimdi kebaba geçelim. Biz, biz keşkeğin başındayken kebaplar atıldı.
Başka şeyimiz var mı? Gidip geleyim mi?
Şöyle sıra sıra dizildi. Şişlerin tepesinde bir böyle askılık var. Askılığın üstüne sağından solundan böyle pişecek.
Bakmak dediniz ya.
Değişik bir yöntem. Yani biz olsak mesela ne yapardık? Onun yağı yere boşa akmasın diye böyle yatağa çevirip tepsiye dizerdik. O tepsiden o yağları da ekmek bana bana yerdik aslında. Burada farklı bir şekilde yapılıyor. Şimdi pişti. Ufak ufak alıyoruz malzemeleri. Bir kancası var. Önce sarımsaklar alındı. Şimdi domatesler geldi. Tekrar kancayı uzattı. Şimdi etler gelmeye başladı. Patlıcanlar, pirzolalar aynı şişlerde. Domatesler, sarımsaklar farklı bir şişte. Şöyle pişiyor. Yaklaşık yirmi beş dakika falan kadar pişiyor bu.
Evet, yirmi beş dakika.
Şöyle tam pirzolasını göstereyim. Bir porsiyonda iki tane şiş vardı. Ee, bu iki porsiyon olarak hazırlanmış oldu. Daha da geliyor. Şimdi ustam sunumuyla beraber hazırlamış olacak. Evet. Domatesler geldi. Hadi bakalım alta yorumları yazın. Bu e, yemeği neye benzeteceksiniz? Daha önce benden gördüğünüz veya sizin kendi gördüğünüz farklı hangi yemeğe benzeteceksiniz? Aşağıda yorumlara bunu yazın. Söğüş olarak hazırlandı altı. Ezildi güzel güzel. Şimdi devam ediyoruz. Pirzolalar çıkacak. Evet. Şöyle onlar da kenarına. Bayağı böyle dolu dolu et. Ee, bol da sebzeli bir kebaba dönüşüyor. Tepsinin alabildiği kadar malzeme yüklüyorlar aslında.
Şimdi sebzeler ağır ağır girdi. Domatesler, patlıcanlar, patatesler. Şimdi de sarımsak ve biber kaldı. Onunla da sanırım ortada bir sunum yapılacak ve tamamlanacak. Sarımsaklar ortaya böyle baş baş. Evet. En sonunda biberler de süsleniyor. Şöyle bir hale geliyor. Tokat kebabı. Ortasına tereyağı mı geliyor?
Kebap yağı bu.
Kebap yağı. Ha, altındaki yağdan.
Evet.
Ha, ben o yağ araya gidiyor diye üzülmüştüm ya.
Evet.
Güzel oldu.
Yok, hayır. Orada e, kanalımız var.
<laughs> Güzel güzel.
Orada toplanıyor.
Tamam. O zaman.
O yağı da tekrar üstüne böyle gezdiriyoruz.
Tamam ya, ben üzülmüştüm araya gidiyor diye. Biz onu ekmek banıp yerdik dedim, demiştim ya baştan. Bu halde mi? Sunum bu mudur?
Evet. Tabii.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şöyle bir giriş holü var. Ardından şöyle bölüm bölüm odalar var. Odalara giriyorsunuz. Burada özel toplantılar da yapabilirsiniz. Yemeğinizi burada da yiyebilirsiniz. Biz şu köşeyi seçtik kendimize. Bu köşede yemeğimizi yiyeceğiz. Tokat'ı böyle derin derin yaşayacağız. Şimdi içeride mutfakta çalıştık, bir sürü çektik. Artık bunu hak ettik değil mi?
Evet, afiyet bal olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ya bunun şeyini, e, hikayesi çok güzelmiş ama. Hani pazar kahvaltısında yeniyor, hamama gidiyor, önce namaza gidiliyor. Ondan sonra yapılıyor, ediliyor ve...
Tabii ki gecesi, gecesinden konuluyor.
Evet.
Sabaha kadar fırının eşliğinde güzel bir şekilde pişiyor, sindirile sindirile.
Şöyle bıçakla, bıçak kullanmam gerekecek herhalde burada. Evet.
Sonra sabahları insanlar hamamlara gittiği zaman hamam sefasında,
Pazar. Burada pazarlar hamama mı gidilirmiş? Öyle sadece pazarlar mı gidilirmiş sadece veya?
evet tabii. Yok, günü birlikte gidiliyor ama insanlar daha çok hafta sonu bu konuyla ilgili zaman bulduğundan dolayı daha çok hafta sonuna zaman ayırırlarmış.
Evet. Şöyle.
Şimdi siz keşkekten mi başladınız abi?
Hı hı.
Peki biz de öyle yapalım da kebabı beraber başlamış olalım o zaman.
Önce şey mi yenir, kebap mı yenir burada?
Keyfine bağlı. Canın hangisini daha çok <laughs> seviyorsa ondan başlayabilirsiniz.
Ben keşkek, kebabı da severim de. Keşkek severim. Sizinki gerçekten çok farklı. Diğer yöreler birbirinin lezzetine benziyor da sizin o baharatlar, bu dövmenin e, diri olması, ezilmemesi falan bayağı farklı hale getirmiş.
Ben şimdi kebaba başlamak istiyorum.
Hı hı.
Siz de tokat kebabını ilk defa
Ben de şu tarafa alayım şunu. Ben de kebabı başlayayım.
tatmış olacaksınız.
Size bakarak ben de yiyeyim. Ha, öyle ekmek alıyoruz öne.
Evet. Alta bir tane lavaş seriyoruz.
Tamam, aldım patlıcanımı sizin gibi.
Evet. Ardından patlıcanın içerisine güzel bir şekilde ayrıştırıyoruz kabuğundan.
Anteplerin patlıcan kebabı. Hemen.
Aldım patlıcanımı.
Evet.
Antepler buna söğürme derler. Şunu aldım kenara.
Şimdi kebabın içerisinde hangi ürünlerimiz varsa bunların tamamını tek tek.
Buraya koyacağız.
Evet.
Patatesimden de aldım. Ben zaten doğal olarak almış oldum onu.
Aynen.
Biber de alayım.
Çeşni yapacağız hepsini.
Vallahi. Şöyle, şöyle içine koyayım bunu da.
Yalnız siz öyle bir zamanda geldiniz ki şu anda tokat kebabı sezonun olmadığı bir dönemde geldiniz.
Değil. Biliyorum ama şimdi buraya kadar geldim.
Siz bizden rica ettiniz.
Merak da ediyorum. Hı hı.
Biz de sizin ricanızı yerine getirelim dedik.
Eti de mi sıyırıyoruz?
Tokat kebabı tabii ki.
Ben eti böyle Erol, Erol Taşvari alırım diye düşündüm ama.
Sezon <laughs>
Sezonunda yine yeriz. Ben hani Tokat'a gelmiştim.
yani Mayıs ayında başlıyoruz.
Bunu yemeden de gitmeyeyim istedim.
onuncu ayın sonlarına kadar on birinci aya bittiğim, girdiğimiz anda
Hı?
sezonu bitirmiş oluyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Adana kebabı, işte ne bileyim Urfa'nın kebabı, her tarafta farklı farklı kebaplar, ürünler var. Bir şekilde İstanbul'a gelmişler.
Evet.
Ben hiç rastlamadım İstanbul'da Tokat kebabına.
Şimdi Tokatlıların daha çok şöyle, Türkiye'de birçok namı Tokat kebabın var ama daha çok Tokatlı'nın yaşadığı bölgelerde oluyor.
Hı hı.
Yani şimdi Tokatlı değil de Tokat kebabını çok karşılaşmış bir kitle yok.
Hmm.
Yani Tokatlı olup daha öncesinden yemiş, tatmış bu kişiler ve onun e, misafirleri ona ikram ettiyse Tokatlı'nın dışında, tabii o lezzeti tamamında kaldığından dolayı gördüğü yerde yememesi mümkün değil.
Evet. Hmm. Yani ama reklam pek yapılmamış gibi anladım ben. Ha, sarımsak koymadık.
Evet, sarımsağımız da var.
Sarımsak da koyacağız.
Bunu Erol Taş gibi böyle uygulayabiliriz <laughs> mecbur.
Rahmetli.
Evet,
Ha, böyle alacağız. Böyle yiyebiliriz bunu.
evet.
Bunun içine koyuyor muyuz sarımsağı da?
İçerisine konulabiliyor da, isterseniz bağımsız da yiyebiliyorsunuz.
Ben bağımsız yiyeyim de biraz o etin lezzetini almak istiyorum. Sarımsak bastırabilir.
Evet.
Ee, baharat atıyor muyum yoksa böyle mi yiyeyim?
Hayır, bunda hiçbir şekilde baharat yoktur kendisinde.
Baharat. Tamam.
Tuzdan başka Tokat kebabının özelliği o.
Pekala.
Hiçbir baharat içermiyor.
O zaman müsaadenizle şöyle göstereyim. Ee, Yörüklerin deyimiyle tomaç bizim dürüm dürüm şu şekilde yapıyor veya sokum yapılarak yeniyor.
Tokat kebabının yaklaşık üç asırlık Tokat'ta bir geçmişi var. Yani e, daha öncesinde bu restoranlar daha güncel hale gelmeden önce e, Tokat bağ evlerinde herkesin kebap ocağı varmış minyatür şeklinde.
Hmm.
E, İnsanlar bunları evlerinde yaparak lezzeti her vakit alabiliyorlarmış sezon içerisinde.
Eti tek de aldım ben. Şuradan kenardan buldum. Karıştırarak da çok güzel. Bayağı lezzetli bir şeye dönüşmüş.
Biz bunu Mayıs'tan sonra yediğimiz zaman bu lezzeti tamamen daha farklı göreceksiniz.
Evet. Bu halle bence bayağı iyi.
Çünkü o zaman kuzular yeni yayılıma girmiş oluyorlar.
Hı hı.
Şu anki kuzular biraz daha kiloları büyük oluyor. Yani kuzudan çıkmış koyuna geçmiş oluyor.
Biraz tokluya dönüşmüş oluyor.
Evet. Ama Mayıs'ta tamamen et daha narin oluyor. Sebzelerimiz Tokat'ın.
Tabii illaki. Daha taze.
Tabii ki.
Sanırım bunlar artık Sera Meram ürünü. Evet, Sera ve Meram ürünü. Ben ikinci porsiyonumu yaparken videoyu da yavaş yavaş kapatalım. Ee, burası Tokat'ta bahsettiğim gibi yerine Tokat Meydan Camii'nin hemen yanında Pirhan zaten çok büyük bir mekan ve herkes tarafından bilinen bir mekan. Direkt söylerseniz gösterirler. Uğranması gereken, kesin uğranması gereken mekanlardan, çünkü hem keşkekle hem tokat kebabıyla leziz bir sofra kuruyorsunuz kendinize. Buranın ortalama fiyatı seksen doksan civarı kişi başı ama kallavi bir et yemiş oluyorsunuz ve çok güzel bir keşkek yemiş oluyorsunuz. Burada da yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Tokat'taki ilk videomuz bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ağırladığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ilginizden dolayı. Tokat'a her zaman geldiğiniz zaman bekleriz.
Sanırım bundan sonra çok geleceğim.
Evet.
Bilenler biliyor neden olduğunu. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.